Kim cahilliğini ortaya koyar? Bilgelerden birini dinledim. Diyordu ki, hiçbir kimse cahilliğini itiraf etmez. Biri konuşurken daha sözünü bitirmeden lafa başlayan kimse müstesna. Ey akıllı kişi! Sözün başı sonu vardır. Sözün ortasında söze başlama. Akıllı, tedbirli, bilgili insan eğer susan yoksa söze başlamaz. Sultan ne söyledi? Sultan Mahmud'un bendelerinden birkaç kişi Hasan-ı Meymendi'ye, "Sultan bugün filan iş hakkında sana ne söyledi?" diye sordular. Vezir, "Size de gizli kalmaz" dedi. Ama sen memleketin vezirisin dediler. Sana söylediklerini bizim gibileri açmayı doğru bulmaz. Vezir cevap verdi. Çünkü kimseye açmayacağımı bildiği için güvenir. Şu halde siz niçin soruyorsunuz? Bilen kişi her bildiği sözü söylemez. Padişahın sırrını verip kendi seriyle oynamak doğru değildir. Sevilmeyen komşu. Bir evi alma kararı verirken tereddüte düşmüştüm. Yahudinin biri, ben eskiden beri bu mahallede oturanlardan biriyim. Evin nasıl olduğunu benden sor. Al bunu çünkü hiçbir kusuru yoktur dedi. Evet dedim, senin komşuluğundan başka. Senin gibi komşusu bulunan bir ev olsa olsa 10 dirhem kalp gümüş eder. Ama umutsuz da olmamak gerek. Sen öldükten sonra 1000 misli değer. Hırsızlar Beyi. Şairlerden biri Hırsızlar Bey'inin huzuruna çıkıp methiye okudu. Sonunda beyin buyruğuyla adamcağızın elbisesini aldılar, kendisini köyden dışarı attılar. Orada da ardına köpekler düştü. Şair bir taş almak istedi, toprak buz tutmuştu. Aciz kaldı. Bunlar ne haramzade insanlar dedi. Köpeği salmışlar da taşı bağlamışlar. Bey balkonundan bunu işitti, gülerek bilge dedi, bir şey iste benden. Şair cevap verdi. Eğer ihsan buyurursan kendi elbisemi istiyorum. İnsan insanlardan iyilik umar. Ben geçtim senin iyiliğinden. Yeter ki bana kötülük etme. İhsanın olarak gitmeye razıyız. Hırsızlar başkanı ona acıdı. Elbisesini lütfetti, ayrıca bir kürklü kaftanla birkaç para verdi. Müneccimin karısı. Bir müneccim kendi evine gitti. Baktı ki yabancı bir adam karısıyla birlikte oturuyor. Küfretti, ağır söyledi. Evde kıyametler koptu. Bir gönül eri olup biteni duydu. Dedi ki, evinde kim var? Bunu bilmezken göğün yücesindekini nereden bilirsin?
Çirkin sesli hatip. Çirkin sesli bir hatip sesini güzel sanır, boşu boşuna bağırır dururdu. Sanırsın ki ayrılık kargasının çığlığı onun ezgilerinin perdesindedir. Yahut da seslerin en çirkini eşeğin sesidir ayeti onun için inmiştir. Hatip Ebu'l-Fevaris bir anırdı mı sesiyle Fars'taki ıstahrı yıkar. Köylüler mevkii yüzünden onun belasına katlanıyorlar, kendisine fenalık etmeye uygun bulmuyorlardı. Nihayet o ülkenin bu adama karşı gizliden kin besleyen hatiplerinden biri onu ziyarete geldi. Hayırdır dedi, seni rüyamda gördüm. Çirkin sesli hatip, nasıl gördün diye sordu. Öteki cevap verdi. Sanki senin güzel bir sesin varmış, herkes okuyuşundan zevk alıyormuş. Hatip bunun üzerine biraz düşündü. Ne mübarek rüya görmüşsün dedi. Çünkü bana eksiğimi öğrettin. Anlaşıldı ki çirkin sesliyim. Okuyuşumdan halk rahatsız oluyor. Tövbeler olsun. Bundan sonra okusam da hafif sesle okurum. Dostların sohbetinden ıstırap duyarım. Çünkü çirkin huylarımı güzel gösterirler. Kusurumu hüner ve olgunluk sayarlar. Dikenimi gül ve yasemin yaparlar. Nerede o pervasız, küstah düşmanlar ki bana benim aybımı göstersinler. Sakın kabul etme. Biri Sincariye mescidinde kendi isteğiyle ezan okuyordu. Öyle bir sesi vardı ki işitenler ondan vahşet duyuyorlardı. Mescidin sahibi iyi huylu, doğru bir emirdi. Adamın gönlünü incitmek istemedi. Ey yiğit gönüllü zat dedi. Bu mescidin eski müezzinleri vardır. Her biri 5 dinar aylık alır. Ben sana 10 vereyim de başka yere git. Müezzin kabul edip gitti. Bir süre sonra yeniden emirin huzuruna geldi. Efendim dedi, bana yazık ettin. Çünkü beni 10 dinarla buradan savdın. Gittiğim yerde başka yere gitmem için 20 dinar veriyorlar, kabul etmiyorum. Emir güldü. Sakın kabul etme dedi, 50 de verirler. Çapayla sert taştan çamur kazıyan senin çirkin sesin kadar kalp tırmalamaz. Okuma. Çirkin seslinin biri yüksek sesle Kur'an okuyordu. Yanından bir gönül eri geçti. Senin aylığın ne kadar diye sordu. Hiç. Şu halde bu zahmete niçin giriyorsun? Allah rızası için giriyorum. Gönül eri cevap verdi. Allah rızası için okuma.
Sen Kur'an'ı böyle okursan Müslümanlığın şerefini kırarsın. 5. Bölüm. Aşka, gençliğe dair. Hasan-ı Meymendi'ye Sultan Mahmud'un her biri cihan harikası bunca güzel bendeleri var. Nasıl oluyor da bunlardan hiçbirini Ayaz'ı sevdiği kadar sevmiyor? Kaldı ki o öyle güzel de değil dediler. Cevap verdi. Gönle giren her şey göze hoş gelir. Sultanın dilediği kimse hep kötülük de etse gene iyi sayılır. Padişahın reddettiğini evi halkından bile okşayan olmaz. Yusuf'un yüzüne inkar gözüyle bakan onu çirkin diye vasıflandırır. İstekli bir gözle bakıldığında şeytan kerrubi gözlü melek görünür. Tüccarın kölesi. Anlatırlar, bir tacirin eşi az güzellikte bir kölesi vardı. Ona din ve muhabbet yolundan ayrılmayan bir gözle bakıyordu. Dostlarından birine, ne olurdu dedi, şu köle bunca güzelliğiyle, meziyetleriyle uzun dilli, terbiyesiz olmasaydı. Dostu, kardeşim dedi, sevgini itiraf ettinse saygı bekleme. Araya sevme, sevilme girdi mi, efendilik kölelik kalmaz. Efendi, köle su çekmeli, kerpiç yapmalı. Nazlı kul sahibine yumruk atar.